Merhaba, bu videomuzda size Türkiye'de çokça kullanılan, farklı markalarla Türkiye'ye getirilmiş olan bir inverter çeşidinden bahsedeceğim. Niçin bu kadar çok tercih edildiğini anlatmaya çalışacağız. Fiyatları konuşacağız, alternatifleri, bu cihazın neler yapıp neler yapamayacağı konusunu anlatmaya çalışacağız. Ama yani vurgulamak istediğim nokta şu, biz cihaz tanıtırken, cihazların tarzlarından bahsederken bu iyidir ya da kötüdür noktasında, doğru yanlış noktasından bahsetmek istemiyoruz. Bizim bahsettiğimiz nokta sizin ihtiyacınız nedir ve o cihaz sizin ihtiyacınızı gerçekten karşılıyor mu noktası. Bu noktadan yaklaşacağız. Burada görmüş olduğunuz cihaz üç kilovatlık yirmi dört voltluk akü grubuyla çalışan bir cihazımız. Farklı versiyonları var. on iki volt, yirmi dört ya da kırk sekiz voltla çalışan bir, iki, üç kilovatlık ya da dört ya da beş kilovatlık farklı versiyonları var. Ona göre de farklı kasa tipleri olabilir ama birçok markada bu kasayı göreceksiniz. Hatta özellikle ekranın yanına da resmini koyacağım. Birçok markanın kullanım kitapçığında bile birebir bu resmin olduğunu göreceksiniz. Çok fonksiyonel bir cihaz ve basit anlamda bizim ihtiyacımızı karşılayan, özellikle şehir şebekesinin olmadığı yerlerde direkt olarak bize iki yüz yirmi volt sağlayabilecek bir cihaz. Tabii ki artılarından eksilerinden bahsedeceğiz. Ama şunu kesinlikle söyleyebiliriz. En büyük artısı fiyat anlamında bize ciddi bir avantaj sağlayacaktır. Yani bir, iki, üç kilovatlık cihazlar çok uygun fiyatlarla bin beş yüz iki bin T L bandında olabiliyor. Bu fiyatlara satın alma şansınız olur. Çok fazla para harcamadan güneş enerjisine giriş yapmak isteyenler için de hani hobi amaçlı olarak bunu söyleyebiliriz. Bu cihazdan faydalanmak mümkün. Bu cihazların en büyük avantajı küçük, kompakt ve bütün bağlantıların tek bir yerde toplanmış olması olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bakıldığında akülerimizi bağladığımız nokta burada. Solar panellerden gelen kabloların bağlandığı nokta burada. Şehir şebekesinden enerji alıp akülerin acil durumlarda şarj ettiğimiz durumlar olabilir. Bu noktadaki şarj edilen kablo yine burada ve kendi iki yüz yirmi volt üretip çıkışına verdiği nokta yine tek bir noktada. Bu sebepten kurulumu oldukça basit, pratik ve ciddi anlamda da özellikle şehir şebekesinin olmadığı yerlerde işinizi görecek bir cihaz. Ama negatif olarak şunu söylememiz mümkün. Hani hep güneş enerjisinden uzun soluklu bir sistem olduğundan bahsederiz. İnverterler genelde beş yıl garanti verir, panelciler yirmi yıl, yirmi beş yıl garantilerden bahsederler. Şimdi şu durumu düşündüğümüz zaman örnek verecek olursak Şehir şebekesine elektrik satmak çok avantajlı bir duruma geldiğini farz edelim. Örnek veriyorum, siz şehir şebekesinden elli kuruşa alıyorsunuz ama şehir şebekesine bir liradan satacaksınız. Şimdi bu durumda bu cihaz sizin işinizi maalesef görmeyecektir. Yani e, tek yönlü cihazdan kastettiğimiz bu. Sadece girişler var ve yüklerinizi besliyorsunuz geriye doğru, yani şehir şebekesine doğru. E, ikinci bir yön maalesef bu cihazda yok. Farklı versiyonlar var. Hibrit olarak adlandırılan kasa olarak yine bu kasaya benzer cihazlar var. Bu cihazlarda da çift yönlü bir iletişim mümkün. Hani eğer maddi anlamda bir sıkıntınız yoksa tek yönlü cihaz almak yerine ileriyi de düşünerek çift yönlü bir cihaz almanız en büyük avantaj. Özellikle bunu tekrar vurgulamak istiyorum çünkü şehir şebekelerimiz şu an tek yönlü. Nasıl oluyor? İşte barajlardan, termik santrallerden, rüzgar güllerinden ya da güneş santrallerinden enerji geliyor. Biz de evde kullanıyoruz. Ama yakın gelecekte bu artık böyle olmayacak. Bizler evlerimizin çatılarına güneş panelleri kurdukça artık biz de bir üretici olacağız. Hem tüketici hem üretici. İşte bu noktada hem tüketen hem üreten bir e, sistem tasarımında bu cihaz maalesef işimizi görmüyor. Onun için çift yönlü e, iletişim yapabilen, e, direct, bidirectional olarak adlandırılan inverterler var. Bunlardan kullanmak gerekiyor. Tabii ki e, bu tarz cihazlar e, çift yönlü özelliklere sahip oldukları için de fiyat anlamında yukarıda kalıyorlar. Ama ben sadece şu an dağ başında bir evim var, bir konteynerim var. Buraya bir enerji sağlamak istiyorum, iki yüz yirmi volt almak istiyorum ve orada da çok fazla yüklerim yok dediğinizde maddi anlamda sizi üzmeyecek basit bir cihazdan bahsediyoruz aslında. O yüzden zaten Türkiye'de çok tercih edildi. Farklı farklı markalar bu cihazları getirttiler ve e, satışını yaptılar. Evet, şimdi cihazımızı çalıştıralım. Niçin bu kadar çok tercih ediliyor? Ne kadar pratik bir çalışması var? Bunlardan biraz bahsedeyim size. Cihazımızı sağ tarafındaki düğmesinden açıyoruz. üç kilowattlık bir cihaz. Ee, yaklaşık olarak iki bin dört yüz watt aktif güç verebiliyor. Yani evde kullandığımız e, eşyalardan konuşacak olursak e, aktif güçle hep bahsedilir. E, o yüzden bu cihaz üç kilowatt dendiği zaman K V A şeklinde, volt amper şeklinde söylenir. E, direkt olarak evinizdeki aletler W harfiyle gösterilir. O yüzden e, burada bir karışıklığa sebebiyet vermemek gerekir. Evde kullandığınız aktif güç, yani bu cihaz üç binlik cihaz olarak geçer ama iki nokta dört kilowatt gerçek aktif güç verebilir size. Yani sizin işinize yarayacak güç iki nokta dörttür, üç değildir, üç kilowatt değildir. Ekranda gördüğünüz üzere çıkış gücünü direkt iki yüz yirmi, Çıkış voltajı iki yüz yirmi sekiz volt olarak gözüküyor. Input olarak şu bölümde herhangi bir bağlantı var mı? A C tarafta ya da P V olarak herhangi bir bağlantı var mı yok mu? Bunları görebiliyoruz. Bataryanın, e, voltajını görebiliyoruz. Şu an bataryalar, e, her ne kadar herhangi bir şeye bağlamasak da bataryalar bu cihazı çalıştırmak için, e, içerisindeki güçten tüketiyorlar. Bu, burası böyle sabaha kadar kalırsa akü voltajı çok ciddi anlamda aşağı düşer. Belli bir oranda da aşağı düştükten sonra cihaz kendini kapatır. Yük olarak bakıldığında şu an herhangi bir yük bağlı değil. elli hertz çıkış verdiğimizi gördük. Yazılım versiyonu vesaire. Cihazın ayarlarıyla alakalı, e, çok güzel seçenekler var. Örneğin, e, güneş öncelikli bir kurulum isteyebiliyoruz. Güneş öncelikle bütün enerji tüketimimizi varsa güneşten sağla diye komut verebiliyoruz. Cihazın ilk ayarları yapılırken, e, bunları söylüyoruz. Bayağı bir, e, kademe ayarı var. Yaklaşık yirmi beş otuz tane ayrı parametre, e, cihaz içerisinde tanımlanabiliyor. E, bu sebepten de mesela bakın yanda yazan, e, harfler, e, küçük kelimeler ya da, e, semboller, rakamlar, bunların her birinin, e, anlamları var. Kullanım kitapçığıyla alakalı bilgi sizinle paylaşacağım. Aynı zamanda, e, öncelik hesabının nasıl yapıldığı ile ilgili, e, detaylar vereceğim size. Bataryanın ne zaman devreden çıkması gerektiği, ne zaman kendini kapatması gerektiği, kaç amperle şarj etmesi gerektiği, her türlü parametreyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ee, bu açıdan, e, dediğim gibi pratiklik anlamında, e, ciddi avantajlar sağlıyor bize. Peki biz şimdi, e, bir de D C voltaj, e, verelim. E, belli bir amperde de sabitleyelim cihazımızı. Evet, ben şimdi güç kaynağımdan güneş paneli bağlantımı yaptım. Şimdi cihaz olabildiğince güç çekmeye çalışacak. Evet, görüldüğü üzere artık P V panel, inverter şarj ediyor ve yüklerimizi besleyeceğiz. Yüklerimizi de çalıştıracağız şimdi.
Peki ne kadarlık bir otuz üç volt P V panelimizden gelen voltaj değeri? Bataryaları sıfır amper diyor çünkü bir amper olmadı henüz. yedi watt, dokuz watt, elli yedi watt. Şimdi bakarsak eğer, evet, bir amper olduğunu görebiliriz. bir amperle yaklaşık olarak bataryaları dolduruyor. Şu an yaklaşık elli yedi wattlık bir e, panel gücümüz var. Eğer şu an bir yük takarsak yine e, yükümüzün büyüklüğüne göre akülerden ve panellerden e, çalışmaya devam edecek. Önceliği böyle seçtiğimiz için. Ama şunu da yapabiliriz. Çok büyük yüklerde direkt olarak e, hiçbir şekilde bataryadan kullanma, direkt bypass dediğimiz direkt şehir şebekesi bağlantınız varsa eğer e, direkt şehir şebekesiyle büyük yüklerinizi de çalıştırabilirsiniz. Ama e, dağ başındaki sisteminizde küçük aküler varsa e, büyük yükler tavsiye etmem size. Çünkü bataryalarınızı çok ciddi anlamda zarara uğratabilir eğer en başta düzgün bir hesap yapmadıysanız. Mesela şimdi şunu deneyelim. Ben cihaza yük bağlantısı yapayım ve şöyle tekrar ekranımızı açalım. Aynı zamanda güç bağlantısını da yapacağım. Eğer şehir şebekemiz varsa onu da direkt bağlayabiliriz ama sadece içeriye doğru enerji çekmek için şehir şebekesini kullanabiliyoruz. Biraz önce anlattığım gibi çift yönlü bir cihaz olmadığı için mesela panellerden fazla güç gelirse onu şebekeye doğru veremiyor bu cihaz. Bu cihazın böyle bir handikapı var. Bakın şimdi sağ taraftaki bölüme dikkatinizi çekmek istiyorum. Çok ciddi bir güç artışı yapacağız ve otomatik olarak Bu cihaz artık direkt şehir şebekesinden çalışır moda geçti. İçerisindeki fanlar devreye girdi. Ciddi bir çünkü enerji tüketimi söz konusu. Yaklaşık iki kilowatt gibi bir yük bağladım şu an. Ve iki kilowatt bağladığım zaman e, cihazlarımız akülerden çalışmıyor. Bu da küçük bir akü grubumuz varsa, ki bizdeki akü grubu bu şekilde. E, bundan dolayı da e, cihaz kendini korumaya alıyor, bypass yapıyor ve şehir şebekesi şu an direkt olarak yükümüzü besliyor. Herhangi bir yük olmadığı zaman şebeke yine eğer akülerimiz ciddi anlamda deşarj olmuşsa e, aküyü de doldurma moduna geçebiliyor. Bakın şu an gördüğünüz üzere şuraya dikkatinizi çekerim. Hem inverter üzerinden aküleri doldurmak için panellerden keza aynı şekilde e, bunu yapabiliyor. Bu da e, ciddi anlamda hataya düşmemizi e, engelleyen bir durum oluyor. Akülerin her zaman dolu kalması gerekiyor. Akülerin deşarj olması e, ve belli bir sınırın altına inmesi kesinlikle istenmeyecek bir durumdur. Bununla alakalı birçok telefonlar alıyoruz ve e, insanlar diyor ki biz daha bunu yeni aldık. Bir ay oldu, iki ay oldu. Akülerimiz şarj tutmuyor. Aküler hemen e, bitiyor gibi e, telefonlar alabiliyoruz. Bunlar e, bu sistemin maalesef e, düzgün tasarlanmadığını da aynı zamanda bize gösterir, kanıtlar. Keza kalitesiz e, aküler kullanırsanız eğer yine bunun olma ihtimali e, oldukça yüksek. Evet, şöyle bakarsak eğer inverterimizin iki bin dört yüz watt güç verebileceği, sizin bakmanız gereken nokta iki bin dört yüz watt. D C girişi yirmi dört volt D C, yani akülerimizi bağladığımız yer ve yüz ampere kadar e, giriş yapmak mümkün. yüz amper çekilebiliyor. Peki çıkış ne kadar? iki yüz otuz volt A C elli altmış hertz ve on üç amper çekebiliyorsunuz. Şarjör modu dediği şehir şebekesinden ne kadarlık akımlar çekebileceği, ne kadar şarj edebileceğini gösteren bir bölüm. A C input yine çıkışıyla aynı değerleri taşıyor. Input'ta on altı nokta dokuz amper kadar çekebiliyor. Tabii bu en üst değer. Her zaman bu kadar çekmeyecektir. D C output yirmi yedi volt D C ki aküleri şarj etmek için gerekli olan voltaj her zaman var olan sistem voltajından daha yukarıda olur. on beş veya yirmi beş amper ile şarj edebiliyormuş.
A C output kendi cihazın kendi çıkışı iki yüz otuz volt ve on üç amper maksimum değere kadar, e, çıkış verebiliyormuş. Peki Solar Charger Mode dediği nedir? E, bin watt yazıyor, rated power. Yani bin watt'a kadar solar panel bağlantısı yapabilirsiniz. Sistem voltaj, e, yirmi dört volt. Tabii ki bu cihaz yirmi dört voltta çalıştığını söylemiştik. Operating Voltage Range dediği otuz ila seksen volt arasında. Bu, e, solar panelleri bağladığınızda, e, en verimli çalıştığı voltaj aralığı, onun olduğunu söyleyebiliriz. Maksimum solar voltaj V O C dediği de panellerin üzerinde V O C olarak belirtilen daha yüksek olarak her zaman görürsünüz. Voltaj değeri vardır. Onun da yüz iki voltu geçmemesi gerektiğini belirtiyor bize. Yani burada seri ve paralel yaparken panellerimizi bu voltaj değerlerine göre yapacağız. Yani seri yaparken, e, açık devre voltajının yani V O C'nin yüzün üstüne çıkmaması gerekir. Evet, küçük ve pratik tip uygulamalarda kullanabileceğiniz bir inverter çeşidinden bahsetmeye çalıştım size. Oldukça pratik olduğundan bahsetmiştik ve bu sebepten dolayı oldukça fazla tercih ediliyor. Ama maalesef üzülerek belirtmem gereken bir nokta var. O da şu ki ezbere yapılan çalışmalar, ezbere seçilen aküler, ezbere seçilen kablo ve P V paneller maalesef bu sistemlerin uzun soluklu olmamasına neden oluyor. Problemler ortaya çıkıyor. Çağrı merkezimize birçok telefon alıyoruz bu konuyla alakalı ve mağduriyetler yaşandığını çokça duyuyoruz üzülerek. Ve bu noktada da seçim yapacak olan kişilere seslenmek isterim ki lütfen ürün seçerken sadece ezberden hazır paket sistemlerden önce bir bilene bu işi danışmanız, bu konuyla alakalı piyasamızda gerçek manasıyla düzgün çalıştığını bildiğimiz birçok firma var. Bunlar bizi umutlandırıyor ve küçük çatı pazarını kurtaracak olan firmalar da bu firmalar olacak ve doğru ürünleri tercih edeceksiniz. Böylelikle de uzun soluklu bir güneş enerjisi sistemi kurmuş olacaksınız. Özellikle şehir şebekesinin olmadığı yerler için bu tarz cihazları kullanmanız oldukça doğal. Çünkü ilk etapta baktığımız nokta her zaman maddi bir boyut oluyor ve bu noktada da bu cihazlar oldukça avantajlı rakiplerine göre, benzer ürünlerine göre. Ama eğer uzun soluklu bir planlama yapacaksanız bu cihazlar yerine alternatif ürünler var. Bunları da gözden geçirmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.